Nasıl mantığını almıyor ya? Mantığın olsa zaten bana soruyu böyle sormazsın. Mantığın olsa bana dersin ki güneş mi evi görüyor, ev mi güneşi görüyor? Senin sorduğun soru mu ki?
Ben dedi 5'te çıkıyorum dedi. Ben dedi şu saatte gelemem oraya dedi.
Bu dedi, sevgilimle buluşacağım saat 6'da dedi, zamanım yok dedi. Çıldırdım, kafayı mı duvarlara vurdum, sen ne yapıyorsun diye ya?
Diyorum ki sen ne yapıyorsun dedim. Ver dedim ben konuşayım, ben hallediyorum dedi. Ben böyle iş yapıyorum dedi.
Şimdi arkadaşlar, Ali abi bizim burada Maltepe'de Vezir Emlak'ın sahibi. Biz onunla işbirliği yaptık. Onun Buse miydi ismi?
Buse.
Buse'ye çalışan bir elemanı var. Ona şaka yapacağız. Sözde Ali abi beni buraya yeni işe aldı. Beni yeni masamı bana vererek o olay yerinden gidecek. Bir bahaneyle git artık. Bir baş başa bırak.
Evet.
Ben de bakayım Buse'ye neler yapacağım onu kızdırmak için. Ben gerekeni yaparım. Ben sıkıntı yapmam. Ben elimden geldiği kadarıyla yani dükkanlarda kiralarım, satarım da bu konuda iyiyim. Yani aklınız hiç kalmaz. Merhabalar.
Merhabalar.
Musa Hanım arkadaşımız Hidir Bey, yeni çalışacağımız arkadaşımız.
Merhaba. Korona hoş geldiniz arkadaşlar. Olur.
Musa Hanım artık arkadaşımız, beraber çalışacağız.
Tamamdır.
Memnun oldum.
Merhabalar. Tekrardan.
Memnun oldum. Ben burada mı? Benim oda burası mı Ali Bey?
Siz burada, evet, sizin yeriniz burası Hidir Bey.
Tamam, lavabo mavabo var orada zaten.
Her şeyimiz mevcut.
Peki. Takıldım yerde ben zaten sorarım. Neydi isim?
Buse.
Buse Hanım. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Peki.
Nasıl, beğendiniz mi Hidir Bey?
Beğendim, güzel. Sonuçta iş yani. Beğenmesem ne olacak Ali Bey?
Evet, tabii ekmek parası.
Sonuçta tabii ekmek parası.
Elimizde.
Peki. Siz geç kalmayın diyordunuz. İsterseniz geç kalmayın.
Tamam, ben geçeyim, siz
Tamam öyle. Sıkıntı yok.
İyi günler, görüşürüz.
Ben o arayınca da ben o arada konuşuruz zaten.
Tamam.
Şu yolda gelirken bahsettiğimiz kişiden bahsediyorsunuz değil mi?
Tamam, siz de konuşursunuz.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam. Rahatmış burası ya. Aa, kuşlar da var. Mini kuşlar. Çok güzel. Mini mini bir kuş konmuştu. Her tarafta coşmuştu. Tık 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 aldım diye. Unuttum ben bu şarkıyı diye. Kaç sene oldu. <laughs> Bu Hanım.
Bağırma bağırma.
Buyurun Müdür Bey.
Siz kaç yıldır buradasınız?
4.
4 yıldır maşallah maşallah. İşler biraz iyi değilmiş galiba. Ali abi biraz anlattı.
Geçinip gidiyoruz Hıdır Bey.
Daha eskisi gibi değilmiş, biraz daha sıkıntılıymış.
Yani ekonomi hepimizi vurdu.
Daire fiyatları yükselmiş, kiralar yükselmiş. Halledeceğiz inşallah, halledeceğiz.
Amin.
Buse Hanım orada müzik falan yok mu? Şöyle müzik açsanız biraz eğlensek. Böyle çok saat olursa böyle müziksiz keyif olmaz ki burada.
Müdür Bey burası iş yeri ya hani.
İş yeri de böyle olmaz ki, hafiften bir müzik olur ya.
Müşteri gelse nasıl açıklayacağız? Ne yapıyoruz diyeceğiz? Canımız mı sıkıldı?
Müzik dinliyoruz.
Canımız mı sıkıldı?
Şimdi bir şey açamayacağız ya.
Müdür Bey çalışıyoruz ya hani.
Efendim?
Çalışıyoruz ya hani.
Sesinizi duyamıyorum ben sizin ya.
Çalışıyoruz ya hani. Ben şu an işle ilgileniyorum. Siz de isterseniz bir şeyle ilgilenin.
İlgileneceğim de böyle müziksiz olmaz ki ya. Vezir Emlak buyurun. Yok, burası çay ocağı ya. Beyefendi emlak burası, adı üzerinde emlak. Emlak ne olabilir? Gözünü sevdiğim adamı. Ha. Efendim? Ha, öylesine sordunuz. Öylesine sordum efendim, burası emlak yani sonuçta. Satılık ya da kiralık ev var mı diye bir soru yok yani. <laughs> Sizi gidi şakacı sizi. Diğer telefon çalıyor, bakabilir misiniz Buse Hanım? Kapattı. Efendim özür dilerim. Şimdi kiralık var. Deniz manzaralı. Denizi görürken dağı da görüyor. Dağı görürken her tarafı görüyor. Görmek istediği yere kadar görüyor. Yalı Mahallesi'nde evet. Hı hı. 5000 lira kirası ama kiralamıyoruz. Efendim. Yok bugün saat geçti efendim. Biz bu saatte sonra kirayı vermiyoruz. Niye mi? Tamam iş işti de ben bu saatte sonra uğraşamam. Şimdi geleceğim size daire göstereceğim. Bilmem ne alacak oldum kapora en fazla 5000 liradır. Hiç beni yormayın. İyi de biz büyük bir firmayız beyefendi. Ben şimdi 5000 TL için oraya gelemem. Bir de tutmazsanız zaten ben size dalarım oraya. Tabii bir de tutmazsanız ben size ayağımı dalarım orada. Saat akşam olmuş 5. Geldim oraya ya tutmadım ne olacak? Anlamadım. Ya ne demek nasıl konuşuyorum? Şey saat 5 mesai bitti diyorum. Bu saatte sonra geldim. Tutmadı ne oldu ne yapacağım ben? Ne olacak? Nasıl terbiyesiz konuşuyorum? Sen terbiyesiz konuşuyorsun. Tutacaksan geleyim buraya. Tutmuyorsan beni niye yanına çağırıyorsun buraya? Görünüyor tut. Kapat kiralamıyorum ya.
Ali Bey ne yapıyorsunuz? Niye adamı tutmayın dediniz? Nasıl konuşuyorsunuz ya?
Ya mesai dolu dedim. Anladın mı? Bu saatte kiralayamam dedim. Hani gelelim de kiralamazsın. Kafanı gözünü dağıtırım dedim adama ya. <laughs> Siz böyle müşterilere yüz verirseniz böyle iş olmaz tabii.
Yapmayacağız ya.
Böyle müşterilere fazla yüz vermeyin. Böyle yüz verirseniz başınıza çıkarlar. Gidersin, bakarım, bakmadım, beğenmedim, ben sizi arayacağım gibilerine havalara girerler. Hiç böyle yüz vermek yok. Buranın müdürü burası benim. Ali Bey beni buraya müdür olarak gitti sonuçta.
Ali Bey sizi müdür olarak getirdi.
Evet. Niye gülüyorsunuz?
Müşteriyle de böyle mi konuşun dedi.
Anlamadım.
Müşteriyle de böyle mi konuşun dedi.
Ben işimi bilirim, bu benim namımı duydu. Siz buyurun oturun, rahat olun.
Ben Ali Bey'i bir arayayım isterseniz çünkü
Ali Bey'e ben söylerim, aramana gerek yok.
ya ben arayacağım. Bir haberi olsun yani.
Efendim?
Ben Ali Bey'i bir arayayım da.
Gelince konuşursun. Efendim Müdür Emlak, buyurun, iyi akşamlar. Saygılar, hürmetler. <laughs> Buyurun. Efendim var. Var, 3+1 var efendim, 387 metrekare, 2 trilyon. Evet, fiyat çok uygun. Eskiden biz 2 trilyonlara neler yapardık efendim? Tutmazdık bile, para değildi. Evet, çok uygun bir fiyat 2 trilyon. <laughs> Evet. Boyası mı ne renk? Evin iç boyası ne renk? Bir saniye, şimdi evin kaçıncı katta olduğu, hangi bina, hangi mahalle olduğu değil, hangi ilçe olduğu da değil, güneş görüyor mu görmüyor mu, kaç oda, ne bileyim kombisi var mı, güvenliği var mı, otoparkı var mı, havuzu mu var mı, bunları sormadınız, merak etmediniz de 2 trilyonu verirken ilk sorunuz evin boyasının rengi mi Allah aşkına? Evin rengi mi Allah aşkına, evin rengi mi? Ya kapatın bunu! Allah'ım deli olacağım ya.
Ben Ali Bey'i arıyorum şu an.
Ya ne ararsan arasın ne be arkadaş ya, böyle müşteri mi olur ya?
Gelsin kendisi ilgilensin ya. Kendisi ilgilensin.
Çıldıracağım ya. Adama bak ya. Ya 4 trilyon para veriyor.
Ben
Daha evin nerede olduğunu sormuyor. Adresini yerini sormuyor. Kaçıncı katta sormuyor. Güvenlik var mı? Efendim evinin boyasının rengi ne? Ya böyle olur. Saçmalık var mı ya?
açmıyor. Birazdan döner. Ben çünkü yazdım tavrınızı.
Ya ne var tabi ben gerçekleri söylüyorum ya. Allah Allah.
Yok açmıyor, açmıyor, açmıyor.
Efendim Ezra Emlak, iyi akşamlar, buyurun. Var efendim. Yalı Mahallesi Ömer Fevzi Paşa Çakmak Caddesi'nde var efendim, bir artı bir dairemiz var. Var. Hı hı. 4000 lira kirası efendim. Fazla bir şey değil. Bir artı bir 4000 lira çık. Hı hı. Sıfır ev, evet. İkinci kat. Güneş görüyor mu?
Efendim güneş evi görüyor ama ev güneşi maalesef bir türlü göremiyor. Nasıl mı yani? Ya o nasıl soru ya, ev güneş görüyor mu diye? Diyorum ya sana, güneş evi görüyor ama ev güneşi göremiyor. Nasıl mantığını almıyor ya? Mantığın olsa zaten bana soruyu böyle sormazsın. Mantığın olsa bana dersin ki güneş mi evi görüyor, ev mi güneşi görüyor? Senin sorduğun soru mu ki? Niye mi bağırıyorum? Senin gibi günde 5 kişi aradığı zaman ben tansiyon çıkıyor. Kapat! Allah'ım yarabbim ya, yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk yumurtadan çıkar, sorular soruyorlar ya. Evi güneş görüyor mu, ev güneş görüyor mu? Ya sorsana güneş evi görüyor mu? Sorsana güneş evi görüyor mu ya? Yüz veremeyeceksin. Böyle müşteriye yüz vermeyeceksin. Bak bunlar var ya yarın hep alkanlanacaklar, gelecekler buraya. Abi biz düşürdük haklısın. 2 miydi? Fiyat 4 lira. Para böyle kazanılır.
Bey telefonları ben açayım isterseniz.
Efendim?
Telefonları da ben açayım, siz buraya oturun.
Niye?
Ben açayım. Siz herhalde çok müşteriyle anlaşamadınız. Ali Bey gelene kadar ben açayım. Ali Bey'den sonra siz istediğiniz kadar açarsınız telefonu.
Anlamadım ya.
Ali Bey'den sonra Ali Bey gelsin. Ondan sonra karar.
Ha?
Ben açayım telefonu, ben konuşayım müşteriyle.
Niye?
Çünkü böyle giderse batacağız biz. Müşteri kalmadı sayenizde.
Nasıl?
Sizin yüzünüzden biz batacağız. Farkında mısınız? Nasıl konuşuyorsunuz müşteriyle ya?
Ben müşteriye hak ettiği gibi konuşuyorum. Ne hak ediyorsun?
Ya ne demek hak ettiği gibi konuşuyorum? Adam ne sordu da yani?
Güzel şey diyor, güneş görüyorum diyor ev.
Ya ne soracak başka adam? Güneş görüp görmediğinden başka ne sorabilir adam?
Ben dedim tamam normal, ben dedim ona ki evet güneş evi görüyor ama ev güneşi görmüyor.
Bu nasıl cevap?
Sen de mi anlamadın bunu?
Ya siz müşteri olsanız böyle konuşan bir emlakçıdan ev kiralar mısınız diyorum.
Ya ben müşteri olsam böyle konuşur muyum ya? Ben sorarım. Güneş mi evi görüyor, ev mi güneşi görüyor mu diye sorarım.
Ya sizin akıl sağlığınız yerinde mi?
Yerinde ne alakası var ya? Mantık olmaz. Zeka, zeka bunu kullanmak lazım. Böyle abur subur sorularla bana gelmeyin ya. Böyle müşteriye benim ihtiyacım yok.
Ay, Ali Bey sizi nereden buldu?
Yoldan buldu.
Yoldan buldu.
Yoldan buldu.
Yoldan buldu. Ben 4 yıldır buradayım. İlk defa böyle biriyle karşılaşıyorum ben.
Evet. Ben farklıyım da kendi alanımdan farklıyım.
Ne farkınız var? Müşteri mi azarlıyorsunuz sürekli? O mu farkınız?
Hayır işte o müşteri kıymetini bilecek, fırça yiyecek ki. Oturup düşünecek, ben nerede hata yaptım ki bana bu adam fırça attı, yarın gelecek buraya, abi kusura bakma ya. Hakikaten abuk subuk sorular sordu diyecek. O daire 2'ydi ya, oldu 4. Bak nasıl gidiyor. Hadi demeyelim.
Ali Bey de geldiğini gör. Ali Bey, Ali Bey, Hıdır Bey arayan tüm müşterileri azarladı. Hepsini azarladı. Hepsini suratına kapattı. Ben ömrümde böyle biri görmedim ya. Hepsini azarladı adam yani. Durduğu yerde.
Mustafa, Hıdır Bey nasıl oluyor? Biz öyle mi konuşmuştuk ya? Sen benim arkamdan nasıl iş çevirirsin ya?
Ya bir şey çevirmedim Ali abi, ben buna diyorum ki bak al şu telefona bakıyor.
Ama Hüsa Hanım mı yalan diyor, sen mi yalan diyorsun?
Ben ya yıllanmış, ben kaşar gibi emlakçıyım, ben bilmiyor musun Ali abi?
Biliyorum.
Ali abicim Telefon çalıyor, adam buna soruyor ki ev güneş görüyor mu? Bu da diyor adama ki, efendim öyle soru mu olur? Güneş mi evi görüyor, ev mi güneşi görüyor? Telefonu elinden aldım, müşteriyi kaybediyordum ya. Abi dedim kusura bakma, eleman dedim biraz psikolojisi bozuk. Yarın saat 5'te gel dedim adama. Yanlış mı yaptım ben?
Canım doğru mu diyor Mustafa? Hıdır Bey.
Ali Bey, bu adam gerçekten şizofren. Zaten telefonlara sabahtan beri kendisi bakıyor. Dedim ki verin dedim ben konuşayım dedim. Dedi ki yo dedi, ben dedi nasıl yapılacağını bilmiyor muyum dedi. Ben böyle yapıyorum dedi.
Ya
Ben telefona bakmadım bile. Bu adam gerçekten hasta, gerçekten. Hasta ya bu adam.
ben bir telefona baktım, o da yemek siparişi verdi.
Vallahi ben şaşırdım Mustafa. Hıdır Bey.
Ben bir yemek siparişi verdim, bana güvenmiyorsun Ali abicim.
Ya Ali Bey, ben burada 4 yıldır çalışıyorum.
Güveniyorum ama şimdi
Ben niye yalan söyleyeyim?
Sen durumlar kötü diyorsun ya. Bak bunu ıslah yüzünden demek kötü. Ya müşteriye diyor ki, efendim güneş evi görüyor ama ev güneşi görmüyor diyor.
Allah Allah.
Böyle bir cevap var mı? Böyle müşteriyi kaçırırsın sen. Sen de o her akşam geliyorsun biz de orada kıraathanede bize dert yanıyorsun işler kötü diye. Böyle konuşulur mu? Lütfen ya.
Müşteriye dedi ki ben dedi 5'te çıkıyorum dedi. Ben dedi şu saatte gelemem oraya dedi. Zaten...
Bu dedi, sevgilimle buluşacağım saat 6'da dedi, zamanım yok dedi.
Aa, sevgilinden mi var? Ben bilmiyordum ya.
Aha Ali Bey bakın gördünüz yalan söyledi. O kadar belki benim sevgilim mi var Allah aşkına. Geçti oraya hepsini azarladı ve kapattı. Dedi ki ben dedi 5'e kadar çalışıyorum.
Ya ben niye hastanede para kazanacak o şey Ali Bey ya?
Dedi ki zaten dedi, 3 kuruş para kazanıyoruz dedi.
Vallahi
Ben dedim ki o zaman buraya niye geldiniz siz dedim. Buraya niye geldiniz dedim.
Ben buna dedim sen demek ki bunu başında çalışıyorsun, Ali abi batırıyorsun dedim ya.
vallahi ben 4 seneden beri çalışıyoruz, öyle bir şey duymadım, bilmiyorum şimdi anladım.
Ali abi ama son bir yıldır işte kötü diyorsun. Ya 4 trilyon adam ev alacak, 4 trilyona adam ya sormuş bir soru. Evin boyasının rengi ne demiş. Bu diyor ki yok. Güvenliği sormadın da, işte havuzu var mı da sormadın da, boyasının rengini mi soruyorsun lan dedi, telefonu kapattı şu. Ben aradım. Dedim abi yapmayın, adam bizi kızdırın ben psikoloji.
Ne dedi şimdi? Ya, dönecek mi?
İdare ettim, hepsinden yarın ben görüşeceğim.
Oh iyi oldu.
Telefonlarını aldım.
İyi.
Sen çok şey kaybetmişsin. Ha bu.
Konuşma tarzını görüyorsun bir de bu falan diyor. Bu adam gerçekten şizofren. Bilmiyorum ben dedim siz dedim nereden dedim hani geldiniz falan dedim. Yolda buldu beni dedi. Ali Bey siz nereden buldu? Yolda buldu beni diyor.
O bir espri canım, o bir
Böyle mi gelir?
Yani
espri.
Gayet ciddi bir şey dedim ki yolda.
biz buraya yoldan bulduğumuz götürür müyüz? Buraya deneyimli arkadaş alıyoruz, eleman alıyoruz buraya.
Gayet. Tamam Ali Bey o zaman ben mi yalan söylüyorum? Ben 4 yıldır burada çalışıyorum.
Ben de arada kaldım şimdi. Kime inanacağım ben?
Bana inanmanız gerekiyor yani kamera kaydı falan da yani.
Doğru, sen eski 4 sene beri beraberiz. Mustafa Bey, bu nasıl oldu ya?
Vallahi belki işinden sıkılmıştır, bu hale gelmiştir, bilmiyorum.
Ali Bey ben burada 4 yıldır çalışıyorum, niye yalan söyleyeyim?
O zaman da
Ben işimden gayet memnunum zaten. Hani hiç tanımadığım bir adam iftira atmak için sebebim ne benim? Elime ne geçecek? Bu adamla çalışmaya devam edecekseniz ben istifa edeyim ya zaten batarsınız, ben size açık açık söyleyeyim yani.
Vallahi istifa edersen burası parayı bulur.
Hıdır Bey buraya geldi diye yani Allah kıskandı mı yani?
Kıskandı mı, ne yaptı beni anlamadım.
Yoksa bileyim ben de bu işi değil mi?
Ali Bey Neyini kıskanacağım ben bu adamın? Benim ne alakam da niye
Ama dört.
Konuşma şekli mi, müşteriyle olan diyaloğu mu, ne bileyim tarzı mı, karakteri mi, karizma mı?
kıskanayım?
Her şeyini kıskanabilirsin. Nereden bileyim ben?
Başım ağrı girdi şu an gerçekten.
Sen tek başına burada hükümdarlık sürüyorsun belki de. Bir tane de adam gelince ani tek iki tane cambaz yürümez hesabı. Beni belki de şu an sen kaybetmeye çalışıyorsun.
Ne yapacağım EKT'de boş emlakçıda?
Yine tek başına kalıp burada kafana göre takılacaksın. Nasıl maaş yatıyor, ev satırsın, ev satamaz. Tuzun kuru. Çalışsın garibim sana maaş getirsin.
O zaman şöyle yapalım. Telefonlara Büşra Hanım baksın Mustafa Bey. Paylaşım yapalım.
Zaten o bakıyordu. Şimdi ben bakayım ki.
O bakıyordu. Ben asla telefonu elime almadım ya. Ben 2 saate burada oturdum, bilgisayarla uğraştım. Dosyalara baktım. Ben almadım. Zaten telefon orada çalıyor ya. Kamera kaydı falan yok ki ispatlayayım. Ben niye yalan söyleyeyim? Ya yeni gelen o tabii ki de onda yani sıkıntı.
Ya yeni geldim ama ben bu adamın 20 yıllık dostuyum.
Ben 4 yıldır çalışıyorum. Ben buradayım. Siz oradan buradan artık Ali Bey nereden konuşuyorsunuz?
Ya bu adamın bir dairesi bir dükkanı var ya. Demek ki sen başka biri olsa burada şu an bu adam mal varlığı içindeydi ya.
Benim suçum yani.
Vicdanı sızlamıyor mu?
Benim vicdansızlığım. Gerçekten başım ağrıdı yani.
Çok ayıp, hiç yakıştıramadım ya. Yok ayıp denilen bir şey var ya. Bak yarın ben sana randevu alayım mı?
Siz gidin önce kendinize randevu alın. Ya siz hasta mısınız? Burada konuşmadınız mı? Adamları tek tek azarlamadınız mı?
Ya ben yemek siparişi verdim, bir saatte gelmeyince adama fırça attım. Hakkını var abi. 10-30 dakikada paket servis diyor. 45 dakika oldu dürümü getirmedi ya. Fırça attım ona doğru. Oha.
Müşteriye mi ısmarladınız?
Yok ya kendime ya.
He.
Yani.
Yalan söylüyor. Yani yalan söylüyor ya. Yalan söylüyor. Arayalı bir tane müşteri diyelim ki az önce ne oldu? Başka türlü nasıl çözeceğiz? Bu adam yalan söylüyor. Aç aç onu da aç da onu da azarla. Onu da azarla.
Müşteri tanıdık mıydı İdir Bey yoksa normal ilanlardan mı aradı?
İlanlardan aradılar abi.
He, inşallah
Bir 2 trilyon, 4 trilyon, bir de kiralık 5.000 lira. Hepsi boks.
ya iş olurdu olmazdı. Allah yazmışsa olurdu da hani bu durumu ben hoşuma gitmedi yani. Böyle olmaması lazım.
Ya ben çıldırdım, kafayı mı duvarlara vurdum, sen ne yapıyorsun diye ya.
Diyorum ki sen ne yapıyorsun dedim. Ver dedim ben konuşayım ben hallediyorum dedi. Ben böyle iş yapıyorum dedi.
Bak ben geldim şaşırdım. Ellerim cebimde size bakıyorum yani.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Sana psikolojine şöyle bir yardımcı olsa tedavi olman için. Ben patronumla, evet arkadaşım biz onunla anlaştık. Biz sana bir kamera şaka yaptık desem, yani kamera şakası yaptık desem psikolojin düzelir mi?
Ne şu an ne oluyor gerçekten?
Bak şimdi bak Musa gel şöyle al şöyle bu tarafa gel canım. Sana bir şey söyleyeceğim, sakin ol. Sakin ol ya.
Dokunma.
Bak tamam dokunmuyorum sana. Bak biz patronla 20 yıllık dostuyuz. Benden bir ricada bulundu. Benim yaptığım bir iş var. Ayrı bir sektör. Emlakçılık değil. Bizim ofiste çalışan elemana bu dedi bir kamera şakası yapar mısın dedi.
Evet.
Anlatamadım. Anlatamadım hala.
Şaka yaptık.
Bak sen burada yokken biz kutuların içinde kameralar yerleştirdik.
Müdür Bey.
Ufak minik kameralar. Ve biz sana bir kamera şakası yaptık. Hani var ya el sallıyorlar böyle.
İşte başıma ağrı girdi yani. Gerçekten başıma ağrı girdi şu anda. Arayan müşteriler gerçek değil.
Onlar arayan müşteriler yok. Onları ben kendim çaldırıyordum orada. Yani cep telefonundan çaldırıyordum. Telsiz çalıyormuş gibi bakıyordum.
Gerçekten birazdan gerçekten istifa edecektim. Gerçekten ben bu adamla çalışmam diye. Gerçekten çok sinirlendim ya.
Yok, ben seni bırakmam. Olur mu? Ben sana şaka yaptık.
Sakinleştirsene ya. Şaka şaka bu şaka Buse.
Çok sinirlendim ama yani.
Şaka. Duymadın mı şakası?
Dur sen neredesin?
Ama diyor ki adam psikolojim bozuldu diyor senin.
Dur, dur Buse bak gel. Şu bak, şu minnacık kutu var ya, onun içinde bir kameramız var. Sen de şimdi ben tam anlamıyla anlatacağım, sen hala olay travmasındasın. Sen oraya bir el salla şimdilik. Tamam mı? Bir de orada küçük bir kutu var, oraya el salla. Şimdi biz sana olan biteni böyle teferruatlı bir şekilde anlatacağız. Tamam mı? Hala travmada. Biz anlatmaya devam edelim. Size bir dahaki şakada görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.